Selam arkadaşlar. Tekrar yeni bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Özellikle bu videomuz Mehdi Aleyhisselam ve hakimiyetini içeren savaş tesisatları, yani neyle hükmedecek bu dünya hakimiyetine. Bunu daha önceki görsellerimizde, zaman zaman videolarımızda belirtmiştik. Yalnız buna varmadan önce özellikle Rabbimizin yine ayetinde belirttiği gibi bir ayette giriş yapmak istiyoruz. Sebe suresi 10, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Andolsun ki katımızdan Davud'a bir fazilet verdik. O dağlar ve kuşlar onunla beraber övgüyü tekrarla, yani Allah'ı zikredin diye bildirdik. Ve onun için demiri yumuşattık. Hani demirden zırh yapma, işte savaşlarda az zayiat verme anlamında. Savaş araç gereçlerini Hazreti Davut'la, Talut'la diye başlayan Allah-u Teala'nın Talut diye de adlandırdığı Hazreti Davut'la başlıyor bu. İşte savaş tesisatları falan Rabbimiz buradan bildiriyor bunu. Tabi onun öncesi de vardır ama özellikle demirin devreye girdiği dönem Hazreti Davut'la alakalı başlıyor burada. Net. Yani özellikle bunu belirtelim. Şimdi hal böyleyken Rabbimiz özellikle geçmişe doğru gittiğimizde en bilinen mesela bazı kavimler vardır. Mısır'da mesela Mısır işte at arabalarına, iki tekerlekli at arabalarıyla ve kalkan, kılıçla bu işi ilerletip belli bir üstünlük kurmuştur kendi çevresindeki ülkelere ve milletlere. Ama mesela Roma İmparatorluğu'na baktığımızda Roma İmparatorluğu da kalkan ve kılıçla bu işi daha büyük farklı boyuta taşımıştır. Kılıçla öldürmek çalışırken aynı zamanda da kalkanla da kendilerini koruma sanatıyla bir ön plana çıkıyorlar burada mesela. Mesela biraz daha ilerlersek Selçuklu'da ok ve yay biraz daha yaygın. Çünkü Türklerde gelen bir savaş araç gereci. Selçuklu da bunu en iyi şekilde kullananlardan biri. Daha sonra işte savaş kuleleri, mancınıklar falan da icat olunuyor ama özellikle hani tarihe damga vuran milletler, ülkeleri ve onların kullandığı araç gereçler üzerinden bunu anlatıyoruz kardeşlerim. Şimdi burada Fatih Sultan Mehmet Han'a gelirken de zaten devasa toplar yaparaktan İstanbul'un fethi gerçekleştirilmiş. Bu toplarla işte yeni bir çağ açılmış, yeni bir çağ kapatılmış inşallah. Bunu da böyle belirtelim inşallah. Şimdi özellikle oradan bu tarafa gelirsek Fatih Sultan Mehmet Han'dan sonra İngilizlerin daha doğrusu ondan öncesi var. Barut'un icatı var. Yani barutun da 900'lü yıllarda özellikle Çin tarafında Çinlilerin bulduğu, bunu belirtmekte fayda var 9. yüzyıl başlarında.
Barutun da özellikle kömür, kükürt ve potasyum nitratının bir araya gelmesiyle oluşan maddedir barut patlayıcı olarak. Bunu belirtelim kardeşlerim. Ama dediğimiz gibi özellikle bu barutun hani bu son dönem dizilerde de işte uçan ateş diye bahsettikleri barut böyle bir. Ama ilk olarak 1132 yılında itici güç olarak kullanılmıştır. Hani mermi olsun, silahlarda olsun böyle. O dönemlerde başlıyor. İşte bu baruttan sonra işte toplar icat olunuyor. Şimdi onu da belirtelim. Ondan sonra geliyoruz İngilizlerin özellikle ve Birinci Dünya Savaşı'na burada devasa gemilerin yapıldığını, toplarla, yani o gemilerin daha önceki kadırgalar işte böyle tahtadan gemilerin bu sefer yerini çelikten, demirden gemilerin aldığını, zırhlı olduğunu ve bunların da canavarlara dönüştürerek özellikle Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Savaşı'nda bunu net görüyoruz. Videoları da var. Hani Çanakkale geçilmedi diye övündüğümüz aslında ilkinde geçilmedi ve bundan yaklaşık 250 bin şehit, 250 bin üzerinde şehit, 250 binin üzerinde kayıp verildi, esir verildi. 400 binin üzerinde de işte yaralı var. Yani 1 milyon insanın bize bakan tarafında zararı dokunmuş. Çünkü çok etkileyici bir silah olarak kullanılmış bu İngilizler tarafından. Şimdi bunu da böyle bilelim. Karşıya da büyük zayiat verilmiştir ama ikincisinde işte bu kadar zayiattan sonra mühimmat yetersizliğinden dolayı Çanakkale geçilmiştir. Yani sadece Çanakkale geçilmedi deyip orayla biz zafer kazandık demek yanlıştır. Bunu burada belirtelim. Yani Çanakkale geçildi kardeşlerim. Evet, ilkinden geçilmedi. Geçilmemesine de askerin iman, itikat gücüyle de alakalı olaraktan olması gerekenden fazla bir mücadele göstermişlerdir. Buna da çok pahalıya patlamıştır. Gerek can kaybıyla, gerek toprak kaybıyla. Yani burada İngilizlerin ve Fransızların, özellikle İngilizlerin savaş gemilerinin ve o zamanlar uçakların, bak uçakların bile kullanılıp yukarıdan elleriyle bombalar atmalarıyla çok büyük zararlar verdiğini, savaşın dünya tarihinde akışını değiştirdiğini görüyoruz. Yani bunu net belirtelim. Çanakkale geçildi kardeşlerim. Geçilmeseydi zaten İstanbul Yaklaşık 4 yıl işgal edilmezdi. İşte bu ülkenin adı değişmezdi, dili değişmezdi vesaire vesaire. Yani buradan körler sağırlar birbirine ağırlardı biz söylemeyiz. Biz hakkı söyleriz. O nedenle Çanakkale geçildi. İlk müdahalelerinde başarısız oldular. O başarısızlıkların ardından artık hem asker kaybı, artık oraya asker yetiştirememenin, 13-15 yaşındaki çocukların, okul öğrencilerinin de oraya sevk edilerekten hayatlarını Allah uğrunda, peygamber uğrunda, din, dinayet, vatan uğrunda verdikleri artık ne askerin ne mühimmatın kalmadığı süreçten sonra artık bir mücadelenin de ortaya koyulamaması sebebiyle Çanakkale geçilmiştir ve İstanbul, Osmanlı yıkılmıştır. Peşine de İslam kaldırılmıştır. Bunu net belirtelim. Hatta bunu bu aracılığıyla Sarıkamış'ta 90 bin şehit öldü diyenlere de bunu da söyleyelim. 90 bin şehit ölmedi donarak. Bunun içinde 14 bin ile 20 bin arasında olan vardır. Rus kaynaklarında da bu bellidir. İşte bunu belirtmekte var. Bunu işte kara propaganda olarak da adlandırıyorlar. Ne yazık ki hala yalan tarihle işte Çanakkale geçilmedi. İşte Sarıkamış'ta 90 bin şehit verdik, donarak öldü. Bu kara propagandanın hala gündeminde olduğu, malum güçlerin tesiri altında olduğunu gösterir. Böyle bir şey yok kardeşlerim. Bunlar yalan üzere inşa ettikleri bu düzen yıkılmak üzere. Biiznillah yıkılacak da. Gerçekler gün yüzüne çıkacak. Çıkıyor. Çıkmasına da ama gizliyorlar. Onu dilleriyle söndürmeye çalışıyorlar. Örtmeye çalışıyorlar. Allah'ın nurunu, hak ve hakikati kimse gizleyemez, yasaklayamaz da. Şimdi onu da geçelim. Peşine İngilizlerden sonra Amerikalılar devreye giriyor. Amerikalıların da yeni yeni dünya sahnesine çıktığı dönemde devasa uçak gemileriyle denizleri tutaraktan, ticaret yollarını tutaraktan dünyaya hakimiyetlerini sağlıyorlar. Bu şekilde petrol vesaire gibi daha sonra da kazın da bulunmasıyla İngilizler vesilesiyle bu İngilizlerin de üzerine çökerekten zaten bizim Azerbaycan, Türkiye gibi onlar da İngiliz, Amerikalılar da aynı nesil. Çünkü İngilizlerden giden koloniler Amerika'yı kurmuştur. O nedenle İngiltere bu konuda Amerika'nın daha güçlü olması hasebiyle hemen Amerika'ya devretmiş. Onlarla birlikte aynı safta yer almıştır. Yani biraz da Rabbimizin hakimiyeti verdiği ülkelerde biz sizin aranızda günleri döndürüyoruz dediğinde kasıt bu ki yani bir hak galebe çalıyor, bir batıl galebe çalıyor hükümdarlık anlamında. Burada da işte en son Amerikan devletinin işte askeri gücünden, maddi olarak gücünden bahsediyoruz. Ama bir de Mehdi Aleyhisselam var. Namı değer Zülkarneyn Aleyhisselam.
Allah'ın izniyle o da geldiğinde bugünkü güncel geleceğin ışığını tutan İHA SİHA teknolojisi olaraktan görebiliyoruz. Bunu biz ilk ne zaman tespit etmiştik dünyada bir ilk? Hazreti Davud Aleyhisselam'ın bakır tabletinden tespit etmiştik. Ona gemi diye bakanların, biz aslında onun gemi değil, ters çevrildiğinde insansız hava aracı olduğunu tespit etmiştik. Şimdi bu dönem o dönem. Ebabiller diye de adlandırabileceğimiz Rabbimizin izniyle bir İHA SİHA teknolojisiyle hakimiyeti kurulacağı bir döneme giriyoruz biiznillah. Bunun da altyapısını oluşturan, bunu da söylememize sakınca yok, Selçuk Bayraktar ve türevlerinin öncülüğünde olacağını zaten nettir. Rabbim onlardan razı olsun. Rabbim dediğimiz gibi 2000-2005 yıl arasında özellikle bu düzene hizmet edecek, bu düzenin hakimiyetini sağlayacak, bu düzenin bir parçası olacak insanları peyderpey bilinçlendiriyor, yerleştiriyor, onları yönlendiriyor kader planında. Ki 2023 ortasında Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın çıkmasıyla tüm kafirleri, dinsizleri, imansızları, küfür ehlini, deccaliyetini, süfyanetini üst üste koyup aynı bölgede kökünü kazıyacak, yok ettikten sonra kendi dinini tüm dinlerin üzerine galip çalacak inşallah. İşte galip çalmasıyla birlikte bu teknolojilerle her yere hükmedilecek biiznillah. Ya severek İslam'a gireceklerdir ya da bedelini ödeyeceklerdir. Bugün zaten bugünkü konjonktürde şartlara baktığımızda ağır ağır insanların bizim Avrasya kıtasının özellikle bizim teknolojilere yönelmelerinin sebebinin hikmeti de budur. Bunu da belirtmekte fayda var. İnşallah dediğim gibi bu videomuzda da Hz. Mehdi Aleyhisselam ve egemen olacağı silah gücünün hükümdarlığın bir alameti olarak da İHA SİHA'nın olduğunu geçmiş hükümdarlık süren, yön veren, günlerin arasında döndürüldüğü milletlerin de birkaç örneğini sunaraktan inşallah anlatmış olduk. İnşallah dediğim gibi hayırlara vesile olmuşuzdur. Bir başka videoda görüşmek üzere. Rabbime emanet olunuz.